Yaman ben ciddiyim. Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hala neyin inadı bu ya? Neden bu evde kalmak istiyorsun? İndir beni. Ben dönmek istiyorum. Sonra. Önce canını kurtar. Sonra anlat Kartal abi'me tüm sakladıklarını. Sonra. Abi, ne yapacağız biz şimdi? Ne olacak bunların hali? Sen şimdi in aşağı söyle kimse ayak altında dolaşmasın tamam mı? Özellikle de Yıldız. Balkan bütün sinirini ondan çıkartmasın. Bir de Barbaros'la uğraşmayın. Yaman, neredesiniz? Orman evine götür. Kimseye de bir şey söyleme geliyorum ben. İyi misin sen? Olacağım. Nereye? Balkan. Vaziyeyi sıkıştırdı yine. Ben anlamıyorum gerçekten. Ya neden bütün mesele bu kızın üzerinde dönüyor? Hani uyandığından beri bir tek ona güveniyordu? Bilmiyorum Asya, bilmiyorum. Şimdi nereye gidiyorsun peki? Hazreden gerçekleri öğrenmeye. Takıldın kaldın o gerçeklere Kartal. Bırak kim öğrenecekse öğrensin. Düğüm o kız. Bir mecburiyeti var. Biri ya da birileri onu bize mahkum bıraktı. Peki. Sen en iyisini bilirsin. Eve göz kulak ol. İçim rahat etsin. Selin. Kızım. Baba. İyi misin? Sen iyileştin mi? İyileştim. Sen beni görmeye gelmedin. Ben biraz korktum. babasından korkar mı kızım? Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Yaman bak ben ciddiyim. Benim eve dönmem lazım. Ya burada dur ineyim ya da dön. Ben kimsenin zulüm görmesine izin veremem. O zaman yanlış meslek seçmişsin. Yanlış meslek doğru adam. Bu düzen bir gün yıkılacaksa onu da Kartal abim yapacak. Sana da yardım edecek. Oyunla oyun mu oynuyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun? Bu Sen yaptın. Kartal! Beni kandırdın. Beyler. Beni kandırdın. Kartal. İkiniz beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Ulan ben beni, beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Hmm. Selinciğim, hadi abicim Gül ablan seni bekliyor dışarıda. Nereye? Niye bekliyor? Bebeklerine banyo yaptıracakmışsınız Zamanı gelmiş. Ay kirlenmişler mi? Hı, kirlenmişler. Ne oluyor oğlum? bir şey yok. Biz artık konuşalım. Neyi konuşacağız Kuzey? Benden ne sakladığınızı. Of. Bir de sen başlama oğlum lütfen. Evde kıyametler kopuyor. Biz odalara saklanıp yaşıyoruz. Ben başlamayayım. Dayanamıyorum diyordun anne. Peki biz neden gitmiyoruz dedeme? Oğlum biz dedene değil yurt dışına gideceğiz çünkü. Gidelim tabii. Çok iyi, çok tatlı. Ama ben geleceği sormuyorum. Şu anı soruyorum. Hatta geçmişi soruyorum. Neden gitmiyoruz? Neden gitmedik? Açık oldu mu? Susmak mı istiyorsunuz? Tamam susalım ben sustum o zaman. Kuzey. Oğlum. Eğer soruma cevap vermeyecekseniz ikinizden de tek kelime duymak istemiyorum. Ne yapıyorsun sen? Destursuz. Öldü dediğinde İçin soğudu mu? Hoşuna gitti mi? Ne diyorsun lan? Sen mi on yıl önce vazgeçtin benden? Bana bak Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp Ona buna bulaşıyorsun Seni Rehabilitasyona göndereceğim İyi olup öyle geleceksin Hapishane bitti Şimdi sıra tımarhane de mi? Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın. Maldan büyükten çok ailene sahip çıksaydın... ...bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştın. Çocukluğumdan beri... ...annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin. 就是。<Sure. S 2> sure. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.